Beyler ya gerçekten ihtiyacım vardı bu paraya, tamam mı? O yüzden çalıştım. Yoksa hayatta yani yapamazdım. İstedim yani. Siz de bir şeyleri isteyin <laughs> olur falan. Ne bileyim. Yani isterseniz olur beyler. Bir şeyler için uğraşın. Ya kız arkadaşıma çok teşekkür ederim çünkü uyutmadım onu freestyle yapa yapa. Gerçekten. Uyutmadım. on gündür belamı yaşıyor yani. Ona çok teşekkür ederim. Onun dışında Ulaş'a teşekkür ederim. Hip Hop Life ailesine teşekkür ederim. D J Hırs'a teşekkür ederim. Python'a teşekkür ederim. İsfek'in herkese teşekkür ederim. Ondan C İstanbul'a teşekkür ederim. Ee, Tanrı'ya teşekkür ederim. <laughs> Vallahi ne bileyim, teşekkür ederim. Size ayrıyetten teşekkür ederim. Özür dilerim. Ya insan, ben hayatımda ilk defa bir şey kazandım biliyor musun? O yüzden heyecanlıyım. Yalan, yalan. Aa, bir de FIFA'da falan yani. FIFA'da, PES'te. <laughs> O kadar. Tamamdır öyle. Bitti işte. Tamam.